Ey aşık, hileyi bırak. Aklı terk et, divane ol, divane. Ateşin tam ortasına atıl, adeta gönlüne gir, pervane ol, pervane. Kendini yabancı say, kendine yabancı ol. Hem de evini yık, harap et. Sonra gel, aşıklarla aynı evde otur, onlarla düş kalk. Git gönlünü siniler gibi 7 kere yıka, kinden nefretten temizlen. Sonra gel aşk şarabına kadeh ol. Sevgiliye layık olmak için tamamıyla can haline al. Mest olanların yanına gidince sen de mest ol, mest. Güzellerin taktıkları küpelerin sohbet yeri, buluşma yeri onların yanaklarıdır. Güzel kulaklarla dost olmak istiyorsan inci tanesi ol, inci tanesi. Düşüncen nereye giderse seni peşinden sürükler, oraya çeker götürür. Sen düşünceden vazgeç de kaza ve keder gibi en ileride yürü, en öne geç. Şehvete kapılmak, heva ve hevese meyletmek bir kilittir ki gönüllerimiz onunla kilitlenir. Sen anahtar ol, anahtarın dişi ol. Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hannane direğini okşadı. Sen bir ağaçtan da aşağı değilsin ya, hadi Hannane direği ol, Hannane direği. Hazreti Süleyman sana kuş dilini duy, öğren diyor. Halbuki sen öyle bir tuzaksın ki kuş senden ürker kaçar. Sen tuzak olma, yuva ol, yuva. Bir güzel sana yüz gösterirse ona ayna ol, onu içine al, onunla dol. Güzel sana karşı saçlarını yüzer açarsa sen ona tarak ol, tarak. Zenginleştin, armağanlara, mallara sahip oldun da bunlara karşılık şükran olarak aşkı verdin. Malı bırak, mal şöyle dursun, sen aşka şükrane olarak kendini ver, kendini. Bir müddet ateş oldun, rüzgar oldun, su oldun, toprak oldun. Bir müddette hayvan oldun, hayvanlık aleminde dolaştın. Madem ki bir müddet can haline geldin, hiç olmazsa sevgiliye layık bir can ol. Sevgiliye layık bir can.